Selamlarımızı bir kere daha yolluyoruz. Geçiyoruz güvenli gıda bölümüne. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk her zaman.
Sayın Recep Tezgel, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün bizim özel konuğumuzsunuz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben de hocamın e, ifadelerine bir ekleme yapmak istiyorum. Biz de Tarım Bakanlığı Yayın Dairesi Başkanı olarak aynı zamanda yayın faaliyetlerini yürütüyoruz. Aynı temenniler, dilekler ve bize de geliyor. Bundan dolayı kutluyoruz.
Ne güzel.
Böyle bir boşluğu dolduran bir program oldu.
Ne kadar güzel. Ne güzel.
Umarım ülkemize daha güzel, büyük faydalar getirecek programın devamı akabinde gelir. Öyle söyleyeyim.
Ne güzel. E, hepimiz için faydalı e, olacak bilgileri, konuları konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Sesimizi duyurabilmek çok hoş. Mehmet Efe, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
<laughs> Şimdi bugün e, sizin çalışmalarınızdan bahsedeceğiz.
Çok teşekkürler.
Hı hı.
Öncelikle e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Yayın Dairesi Başkanlığı ne gibi çalışmalar yapıyor? Kısaca ondan bahsedelim.
Evet.
Sizin özel çalışmalarınızdan da bahsedeceğiz sonrasında.
Evet. Ee, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Yayın Dairesi Başkanlığı bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş. Asıl hedefi e, ülkemizdeki tarımsal yayın faaliyetlerini, çiftçilere yönelik, gıda tüketicilerine yönelik yayın faaliyetlerinin organizasyonu, dokümantasyon faaliyetlerinin yapılması, görüntülü ve sesli yayın materyali üretilmesi yönünde bir faaliyetler icra eden bir başkanlık, bağımsız bir başkanlık.
Hı hı.
Bu başkanlığımız e, yüzde üzerinde basılı yayın, aynı zamanda televizyon programları, yine çiftçilere yönelik ve üreticilere ve tüketicilere yönelik eğitim programları düzenleyerek, hazırlayarak bunu hedef kitlesine ulaştıran bir başkanlık olarak seksen beş yılından beri hizmet vermekte.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel. Kolaylıklar diliyoruz
Sağ olun,
Tabii
size.
teşekkür ederim.
sadece şey değil, e, üreticilere yönelik değil, e, çocuklara, yani direkt tüketicinin kendisine bile değil, çocuklara yönelik bile çalışmaları var.
Hı hı.
Biz bunlardan bahsetmiştik.
Evet.
E, bunu, bunları sanırım Milli Eğitim'de e, okuyan çocuklarımıza, ilköğretim çocuklarına gönderiyoruz.
Evet. Tabii.
E, İçeriğiyle ilgili biraz bahsedebilir miyiz
Ve
Tabii ki.
başkanım?
niye özellikle çocuklar acaba?
Evet, niye çocuklar?
Evet. Şimdi şöyle ifade edelim. E, güvenilir gıdaya erişim e, bugün bütün dünyada en önemli konulardan biri. İnsanın bin sekiz yüz yılına kadar olan tarihinde iki yüz milyonluk bir nüfus vardı.
Hı hı.
Ondan sonraki yüz otuz yılda bu sayı bir milyara ulaştı. Bir otuz yıl sonra iki milyara.
Hı hı.
Şu anda geldiğimiz nokta on yılda bir milyar nüfus artışı yaşanıyor.
Hı hı.
Böyle olunca da güvenilir gıda temini, güvenilir gıdaya ulaşma da önemli bir problem olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, evet.
Hatta bir insan hakları, dördüncü kuşak insan haklarının içerisinde güvenilir gıda ve açlığa karşı mücadele söz konusu.
Hı hı.
E, literatürde öyle ifade ederler. İnsan haklarında e, pozitif haklar ve negatif haklar vardır sınıflandırması. Bazı haklar vardır ki burada devletin negatif bir durumu söz konusu. Herhangi bir müdahalesi gerekmemektedir.
Hı hı.
Ama bazı haklarda ise devlet pozitif olarak bu hakları sınıflandırmalı ve koruma altına almalı. İşte bunlardan bir de gıda konusudur.
Evet.
Gıda konusunda devlet bir görev üstlenmek zorunda. Çağdaş devletin mantığı bu. Biz de Tarım Bakanlığı olarak bu bilinçle önceki hedef kitlemizi yediden yetmişe, çünkü üretimden tedarik kısmına kadar, sofraya gelinceye kadar geniş bir yelpazede bir üretim söz konusu.
Evet.
Biz burada hem üreticilerimizi bilgilendirip hem de tüketicileri bilgilendirmek istiyoruz. Çocuklar da hedef kitlemizden biri. Yani e, Tarım Bakanlığı çok ilintili gibi gelmese bile, çünkü çocukların çok özel bir özelliği var. beş yaşına kadar olan süreçte motor gelişimlerinin başladığı dönemler. Onun hemen akabinde aidiyet duygusu ve sosyal sorunlara duyarlılık başlar. Bundan dolayı bizler çocuklara yaşamların ilk on bir yıllık yılında tüketici, buna benzer bütün haklar veya uygulamalar konusunda bilgi verdiğimiz takdirde daha sonraki yaşamlarında sosyal hayata daha aktif katılabilirler.
Yılında.
Ve bir de çocukların yine daha önce size ifade etmiştim. Şöyle bir özellikleri var. Biz büyükler gibi değiller. Onlar olayları sorgularken ön yargıları yoktur. Bir sünger gibi emerler. Ve kaygıları da yok. Eleştiriliriz, yadırganırız gibi kaygıları yok. Bundan dolayı verdiğiniz bilgiyi hemen alıp onu yaşama geçirirler. Biz bundan dolayı gıda eğitimi, tüketici eğitimini önce çocuklarda başlatalım diyoruz.
Ne güzel.
Evet.
Bugün tohumları ekiyoruz
Peki dünyada
Evet, evet. Aynen.
ve onlar büyüyorlar.
nasıl dünyada nasıl durum e, başkanım? Hani e, özellikle bu bilinci vermek için nasıl gibi, ne- nerede başlıyor dünyada ve e, Türkiye'de de nerede başlamalıyı da e, biraz aydınlatırsanız seviniriz.
Yani Mehmet Bey, şimdi dünya bu konuyu bir sorun olarak, tüketici eğitimi ve gıda ikisini birleştirerek söylüyorum, bir sorun olarak algılamaya başladı. iki bin beş yılında Avrupa Konseyi Demokratik Yurttaşlık Eğitimi de bir proje başlattı.
Hı hı.
Biz Türkiye olarak biz de katıldık. Hatta bir dönem ilk kurulduğunda ben Ulusal Komite üyeliğini de yaptım. Bu vatandaşlık ve tüketici bilincinin geliştirilmesi amacıyla uygulamaya konulan bu projenin temel e, kaygısı şuydu. Giderek çocuk ve gençlerde duyarsızlaşma başlamıştı.
Hmm.
Evet.
Evet.
Toplumsal yaşama katılım azalmaktaydı bu konuda.
Evet.
Bunu gidermek için birçok ülkenin öğretim programlarını incelediğimiz zaman tüketici eğitimi çok geniş şekilde yer almış.
Hı hı.
Ben size bunu örneğin İngiltere'ye örnek verebilirim. İngiltere hem tüketici hem insan hakları hem vatandaşlık konusunda çok aşama kaydetmiş bir ülke. iki bin iki yılında bir müfredat değişimi yaptılar. Çok kapsamlı bir müfredat değişimi. Bu müfredat değişiminde kendi üçüncü evre dedikleri bizim ilk öğretim sekizinci sınıfa denk gelen bir dönemde tüketici eğitimini vatandaşlık dersinin içinde bağımsız bir konu olarak aldılar.
Hı hı. Ne güzel.
Yani onlar bu kadar o dönemde başladı.
Ne güzel.
Mesela yine Mehmet Bey soruyor, Norveç'e örnek verebiliriz.
Hı hı.
Norveç bizdeki sosyal bilgiler dersine benzer bir dersleri var. Yine bizdeki karşılığı lise onuncu sınıf diyebiliriz.
Hmm.
Orada anlayabilecekleri de yine tüketici ve gıda güvenliği konusu ünitelerin içinde yer almış.
Biraz daha anlayabilecekleri bir yaşta.
Hatta bir konusu çok ilginç, basın tüketici algısını nasıl oluşturuyor.
Umarım.
Ünite konusu var.
Hmm. Aa, evet.
Bakın bu kadar da spesifik bir konuya iniyorlar.
Çok ilginç.
Yani bizi işliyorlar derste. Yani onuncu
Evet,
Evet, evet,
sınıfta e,
evet.
evet, evet.
Tabii tabii.
bizi işler bir konumdalar.
Bir de orada uygulama şu. Şimdi bu tür eğitimlerde klasik ezberci eğitimle yapamazsınız.
Hı hı.
Freire diye bir pedagog var.
Hı hı.
Kendisinin şöyle bir ifadesi var. Ee, şunu kullanıyor. Bankacı model diyor eski ezberci yöntemlere.
Hı hı.
Yani öğretmen salt bilgi sahibi bilen kişi, çocuk boş bir bardak, ona dolduruyor, dolduruyor.
Evet. Bilgi doldurulan kişi.
Daha sonra bir bankadan para çeker gibi zamanı gelince de çocuktan bilgi istiyor. Bu geleneksel yöntem.
Hı hı.
Bu yöntem artık bütün dünyada terk edildi. Çocuk yaşayarak yapılandırmacı model kapsamında yaşamına geçirerek öğrenmek zorunda. Örneğin Norveç'i örnek vermiştim. Norveç'te Ekim ayında her yıl etkinlikler düzenlenmekte. Çocuklar evlerinde ürettikleri gıda ürünlerini okullara getirip minik kermes şeklinde satıyorlar.
Ne güzel.
Hem burada bir gıdanın önemini yapıyorlar hem de şöyle ilginç bir uygulama yapıyorlar. Burada elde edilen, bütün ülkede elde edilen paralar, kazanılan paralar dünyanın başka bir köşesindeki yoksullara gönderiliyor. Ben bir Norveçli eğitimciyle, pedagogla bir araya gelmiştim. iki bin beş yıllarında, o yıl mesela Brezilya'nın varoşlarına.
Hmm.
Hmm.
Hem böylelikle çocuklarda hem gıda tüketimi konusunda bir bilinç uyandırılıyor, hem de uluslararası alanda, küresel anlamda bir kardeşlik, bir sorumluluk duygusu geliştiriliyor.
Evet. Evet. Peki e, bizde de böyle çalışmalar vardır sanırım. Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, sizin ortaklaşa yaptığınız çalışmalar vardır belki ya da böyle planlamalar vardır.
Evet.
Var mı?
Kitabınızda var e, başkanım, ondan da biraz örnek verirsek mesela ben çok ilginç, matematik dersinde
Evet.
Bu Milli Eğitim Bakanlığı'yla ortaklaşa yapılmış bir şey mi?
bile
E,
Şu bizim ortaklaşa yaptığımız bir çalışma.
hı hı.
Bu diğer çalışma ben e, tabii bir milli eğitim geçmişim de söz konusu.
Öyle mi?
Oradaki insan hakları ve vatandaşlık eğitimi ve bir anlamda tüketici eğitimi nasıl olmalı şeklinde benim kendi yazdığım bir kitabımdı.
Hı hı.
Üçüncü baskısı da çıktı. Şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin üç yılından itibaren bir sistem değişikliğine gitti.
Hı hı.
Müfredat değişimi yaptı. Az önce size ifade ettiğim gibi yani biz iki binli yılları yaşıyoruz. Eski öğretim programımız bin dokuz yüz altmışlı yıllardan kalma.
Hı hı.
Bu şuna benziyor. altmışlı yılların bir otomobille iki binli yıllarda kullanmak gibi bir şey.
Evet.
Böyle bir değişim olgusu yaşandı.
Hı hı.
Bu değişimle birlikte çocuklar artık birer oyuncu, sınıfta aktif birer birey olarak yer almaya başladılar.
Yani onlar sadece bilgilerin doldurulduğu boş bardak olarak görülmüyorlar.
Tabii, tabii.
diyorlar.
Ee, biraz daha işin içine katılıyorlar. Aktif bir şekilde katılıyorlar.
Katılıyorlar. Tabii.
Evet.
Şimdi bu müfredat değişiminde işte tüketici hakları gibi, gıda güvenliği gibi konularda bize çok önemli avantajlar sağlandı.
Bu yöntem size avantaj sağladı.
Tabii multi, multidisipliner, disiplinler arası yaklaşımla bu gibi hassas konular bütün derslerin içeriğine yansıtıldı.
Hı hı.
Şimdi dünyada tartışılıyor. Örneğin gıda eğitimi veya tüketici eğitimi bağımsız bir ders aracılığıyla mı verilmeli, yoksa bütün derslerin içine örtülü müfredatla giydirilmeli?
Evet.
Genellikle çoğunlukla literatür örtülü bir şekilde yapılmalı dinliyor.
Yani bütün derslere yedirilmeli.
Tabii, tabii ben size isterseniz Mehmet Bey söz etti, birkaç örnek vermek istiyorum.
Evet.
Lütfen.
Ee, örneğin matematik dersi.
Bak,
Hmm.
Matım,
matematik dersinde ne alaka diyor
Evet, evet,
evet, ne alaka diyeceksiniz, evet.
insan düşünüyor gıda güvenliği ile ilgili.
evet, evet,
Evet.
Gıda güvenliği ve tüketiciyle ilgili.
evet.
Örneğin dördüncü sınıfta ölçme ve zaman diye bir üniteleri var bizim ünitemiz. Burada diyor ki kazanımı şu: yıl, ay, hafta, gün arasındaki ilişkileri açıklar. Hemen bize bir gönderme yapıyorlar. Diyor ki öğretmene matematik dersini yaparken hayat bilgisi veya sosyal bilgiler öğretmeni işbirliği yap. Orada şu istatistikleri ver. Aldığı ürünlerin son kullanma tarihine dikkat etmenin bir tüketici hakkı olduğunu fark eder.
Hmm.
Bu programa yerleşmiş bir çalışma.
Bizim okullarımızda var var.
Var var evet bizim, bu bizim.
Aa, ne kadar güzel.
Yani buradan öğretmen dostlarımızı, arkadaşlarımızı bizi izliyorlarsa hem böylelikle bir vermiş olalım.
Ne güzel.
Bir başka örnek vereyim size. Yine sosyal bilgiler dersi öğretim programının dördüncü sınıfında üretimden tüketime diye bir ünitemiz var.
Mesela.
Bu ünitede diyor ki satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara göre değerlendirir. Bakın, bilinçli bir tüketici olarak haklarını kullanır. Satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara göre değerlendirir şeklinde uyarılar var.
Ne güzel. Yani şimdi bu derslerin içine yedirilmiş vaziyette.
Tabii giydirilmiş bir vaziyette
Evet.
Çok güzel.
o ünite geldiği zaman bu giydirilme hadisesi yakından uzağa öğretim ilkesine çok uygun bir ilke.
Hmm, çok güzel.
Çocuk böylelikle örtülü bir şekilde bu eğitimi alabilir. Bunun birçok örneği var. Fen teknoloji Mehmet Bey isterseniz çok önemli olduğu için vurulalım.
Evet. Hı hı. Buyurun. Evet.
Beşinci sınıfın Canlılar ve Hayat diye bir ünitesi var. Burada da diyor ki paketlenmiş besinlerin üzerindeki son kullanma tarihinin önemini bilir.
Hı hı. Ne güzel.
Sigara ve alkol kullanımının vücuda verdiği zararlarla ilgili bilgi toplar ve sunar şeklinde, aldığı ürünlerin son kullanma tarihine dikkat eder şeklinde bize çok
Bilincin.
Harika.
önemli avantajlar sağlıyor.
Evet.
Biz de Tarım Bakanlığı olarak bu avantajlardan istifade işte elinizdeki Alo Gıda kitapçıklarını bastık.
Ya bunlar çok güzel.
Çok kesinlikle.
Evet.
Hem de her ile farklı, öyle değil mi?
Evet. Hı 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 hı.
Evet, evet.
Mesela elimdeki Çankırı Valiliğine e, Tarım Müdürlüğü'nün hediyesidir diyor. Bu, bu Çankırı'ya yönelik bir kitap.
O Çankırı'ya yönelik.
Evet.
E, mesela var, Kocaeli var.
Batman'a yönelik var. Burada Muğla'ya yönelik var.
Kocaeli var.
Evet.
Bu kitaplar neden
Ve bu,
Evet.
farklı illere yönelik yapılıyor? Şöyle sayfalarını da bir çevirelim
Evet.
evet.
bir kere daha. Mehmet çevirdi ama.
Şimdi burada biz <laughs> az önce ifade ettiğim gibi bu eğitimin yeni yapılandırmacı modelinden faydalanmak için hem gıda ve tüketici eğitimi yapıyoruz, hem de
Evet.
Hı hı.
bir vatandaşlık bilinci oluşturmak istiyoruz. Aidiyet duygusunu.
Hı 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 hı.
İşte Çankırı'daki çocuk kendi şehrinin hem doğal güzelliklerini hem ürün yelpazesini bir fotoğrafta görüyor.
Ne kadar güzel. Bu Çankırı'dan e,
Çankırı'dan görüntüler.
Resimler.
Evet, Çankırı'dan görüntüler.
fotoğraflar. Aa, ne kadar